Münafıklar e, dini uygulamalarını beğenmediği için Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz'e de e, beğenmiyorlardı. Dırar Mescidini kurmuşlardı inşallah.
Evet, münafıklar Peygamber Efendimiz'e müthiş kinleniyorlardı. Neşesine, hanımlar olan sevgisine ve sürekli Allah'ı çok sevmesine. Fakat Dırar Mescidi'nin münafıkları şeytani bir yön geliştirirler. Dediler ki biz bir kısım Müslümanlardan rahatsızız. Çünkü onlar iyi insan değil. Keyfinin peşinde, kadınların peşindeler. Hazreti Muhammed'i çok seviyoruz. Çok güzel, iyi insan da. Ama onlar kadınlara çok düşkün diyor diğerleri. Diğerleri. Halbuki asıl peygamberden nefret ediyor. Halbuki diyor, ayette diyor ki peygamber azmadı şeytandan Allah'a sığınır. Ve o mecnun değil diyor, yani deli değil. Kendi aralarında öyle konuşuyor münafıklar ya, diyorlar deli bu diyor, haşa. Buna nasıl uyuyorlar ya? Ben, biz Allah'ın kitabını uyarız diyorlar. Elhamdülillah Müslümanız diyor. Ya Kur'an <laughs> Kur'an'ı peygamber getiriyor. Allah ona güveniyor, o Allah'ın peygamberine güvenmiyor. Ben Kur'an'a uyarım diyor. Ama ben çok takvayım diyor. Bak diyor, kadından kızdan uzağım diyor. Dırar mescidine hiç kadın getirmiyorlardı. Hiç. Ama peygamberin mescidine hanımlar geliyorlardı. Beraber birlikte namaz kılıyorlardı. Ya diyorlar takva olanlar buraya gelsin diyorlardı. Allah yerle bir edin dedi. Mescitlerini, münafıkların. Düz tarlaya çevrildi mescitleri. Oyun oynuyorlar. Kalleşlik yapıyorlar. Halbuki asıl dertleri peygamberle. Onun gücüne, neşesine, imanına, kadınlara olan sevgisine haset ediyorlar. Çünkü Allah bunların içini bağlamış. Bunlar sevgisiz, nefret insanları. Hakikaten gidiyor mesela secdede bir saat duruyor. Ama hiç kadın yok, sevgi yok. Soğuk ve azgınlar. Herkesi de oraya çağırıyor. Takva diyor. Yani Allah'ın mescidinin çok olmasına ne mahsur var diyorlar. Orada da mescit var, burada da mescit var. Kur'an bir tane, burada da Kur'an var diyorlar. Biz peygamber uyuyoruz zaten, bir sözümüz yok. Ama orada takva insanlar yok, burada takva insanlar var diyor. Münafıklar böyledir. Peygambere karşı içinde kin olur fakat bunu gizler. Nefret olur fakat gizler. Kur'an'dan hiç hoşlanmaz münafık. Fakat Kur'an'dan hoşlanıyor gibi yapar. Kur'an yakar münafığı. Kur'an'dan nefret eder Allah esirgesin. Yani görmeye bile tahammül edemez Kur'an'ı. Kur'an okunduğunda içleri yanar. Ayette var ya. Kaçacak delik arıyorlar böyle Kur'an okunduğunda. Nefretle geri dönerler diyor Allah ayette. Ama boş bir laf duyduklarında gelirler. Münafığın özelliğidir.
Onun için e, münafık kendince mantık oyunları kurar. Ve mantıkla yaklaşır. Kendini takva ve üstün göstermeye çalışır. Yani her yönden kendini üstün göstermeye çalışır. Müminleri de her yönden kendinden kötü göstermeye çalışır. Münafıkta aşağılık kompleksi vardır. Yani müminlere karşı kendini büyük göstertme azmi içinde olur. Onun için diyor mesela biz kadınları buraya sokmuyoruz. Kendince üstünlük taslıyor. Halbuki o münafık ruhundan o. Mesela biz diyor şaka yapmıyoruz. Peygamberin şaka yapması, Hazreti Ali'nin şaka yapması münafıklara çok ızdırap veriyordu. Biz ciddiyetli adamlarız diyor. Mesela biz güldüğümüzde sadece dişimiz güldü, görünecek kadar güleriz diyor. Halbuki müminler kahkahayla, neşeyle gülüyorlar.
İnşallah.
Sevinçle gülüyorlar. Gülmek kalbi öldürür diyor. O devirden kalmadır o. Peygamberin sözü değildir o. Mesela bu kadınlara uygulanan nefret de o devirden kalmadır. Mesela o zaman münafıklar kadınların sözünün aksini yapın diyorlar birbirlerine. Siz danışın fakat aksini yapın. Mekke müşriklerinin özelliğiydi. Ve münafıkların özelliğiydi. Mesela cehennemin hep kadınların dolduracağı o zaman münafıklar arasındaki bir inançtı. Nefret ediyorlardı kadınlardan. O devirde onların fikirlerini peygamberin fikri haline getirdiler. Peygamber demiş gibi yaydılar etrafa. Gerçek müminleri de şehit ettiler. Mesela peygamberimizin torunlarını. Hazreti Hasan'ı, Hüseyin'i. Değil mi? Kerbela'da bütün o mübarek ehli beyti şehit ettiler. Çünkü Kur'an'ı hakkıyla uyguluyorlardı. Gülüyorlardı, neşeleniyordu, kadınları seviyorlardı. Kadınlarla iç içe yaşıyorlardı. Ama Mekke müşrikleri çok ağırdı. Yani kadınlardan nefret ediyorlardı. Kendilerini büyük görüyorlardı. Büyüklenme hissi olduğu için biz mesela şu kabileden de daha büyüğüz. Bu kabileden de daha büyüğüz. Soy koruyuculuk onları diyor mezarları ziyarete kadar götürdü diyor Cenab-ı Allah. Şeytan Allah'ın sınırı. Her kavimden daha ilerideyiz diyor. O zamanın katilleri. Biliyorsun Hazreti Osman'ı katlettiler, şehit ettiler. Hazreti Hasan Hüseyin'i şehit ettiler. Ehli Beyt'i şehit ettiler. O devirden kalma işte şu anki mesela o canlarımızın o dövünmeleri falan o acıyı hiç unutmadılar. O münafıkların yaptığı zulmü hiç unutmadılar. Evet, dinliyorum.
Hocam Allah münafıkların iki yüzünü şöyle belirtiyor ayette şeytan Allah'a sanırım. Onlar senin yanına geldiklerinde e, sen kesin olarak Allah'ın elçisisin dediler. Allah da bilmektedir ki sen onun elbette elçisisin. Allah münafıkların yalan söylemekte olduklarını bilmektedir diyor inşallah.
Peygamberi davet ediyorlar mescide. Buyurun arada sırada efendim diyor. Yani bu, buyurabilirsiniz diyor. Yani en takva olanlar buradalar diyor. Hayvan gibi böyle izbelerde gizli gizli oturuyorlar.
Şeytani planlar kuruyorlar bir arada. Sonra onu nasıl uygulayacaklar? Onun derdine düşüyor. Onun için diyor ki Allah bak gizli fısıldaşmalarında çoğunda hayır yoktur diyor. Münafıklar böyle izbelerde kurarlar. Plan kurar. Şeytandan bağlantıya geçer, transa geçer. Onun için münafıklar hep yalnızlığı seçerler. Yalnız olmak isterler, tek kalmak isterler. Yani o, e, şeytanla o transının bozulmasını istemez. Şeytanla transa geçip ondan bilgi alır. Mesela şeytan ona şunu yap, bunu yap, şöyle pislik yap, böyle ahlaksızlık yap, şöyle fitne çıkar diye ona akıl verir. Yalnızken, müminlerin yanında Allah'tan, dininden bahsedildiği için orada konsantrasyonun dağılır. Onun için münafığın Kur'an dinlemeye tahammülü olmaz. Çok sıkılır.
Evet.
Çok bunalır. Müslümandan da sıkılır.
Evet hocam.
Çünkü Müslümanın yüzündeki aydınlık onu bunaltır. Allah'ı hatırlar Müslümanları gördüğünde sıkılır. Onun için her münafık önce e, bir gizli uzlete çekilir. Yalnız şey, e, şeytanla bağlantıya geçebilmek için. Transa geçebilmek için. Orada aldığı bilgiler uygulamaya başlar.
Evet inşallah.
Şeytan onu en sonunda cehennemin içine götürüyor. Orada diyor ki şeytan, ben seni sadece davet ettim diyor.
Evet.
Söyledim. Ben Allah'tan korkarım diyor. Bak orada da gene aynı mantıkta. Ben diyor tam cehennemi kabul ettim diyor.
Evet.
Ama ben Allah'tan korkarım. Ben seni sadece uyardım.
Evet.
Sen karaktersizsin diyor. Sen uydun diyor.
İnşallah.
Yani ben üstünlüğümü ispat etmek için yaptım bunu diyor. Yani kendimi doğru çıkarmak için yaptım diyor. Çünkü Allah'a diyor Cenab-ı Allah, İnsanların çoğunu sana isyankar bulacaksın diyor. İtaat etmeyen bulacaksın diyor. Şimdi bunu ispat etmesi gerekiyor kendi kafasınca. Ama ben sana inanıyorum diyor Allah'a.
Evet.
Bak, senden korkuyorum ben diyor. Ama yani sapık bir ruha sahip olduğu için bunu sana ispat etmek istiyorum diyor. Yani insanların isyankarlığını. Cehennem bana fark etmez diyor şeytan. Yani o kadar deli ki mesela sonsuz cehennemi de kabul ediyor. Sırf enaniyetini tatmin için. Mesela biliyor sonsuz cehennemde kalacağını biliyor. Ama o kadar enaniyeti azmış, o kadar büyüklenme hissi şiddetli, o kadar aşağılık kompleks içinde ki bunu kabul ediyor. Ama orada da büyüklüğünü yine söylüyor. Orada sırf aşağılamak için söylüyor ona orada.
Evet.
Ben diyor Allah'tan korkarım diyor. Ama sen korkmuyorsun Allah'tan diyor. Ben seni uyardım diyor ama sen aptal ve akılsız olduğun için buraya düştün diyor. Ama ben öyle değilim diyor. Ben şuurlu yaptım bunu diyor. Ben buraya geleceğimi biliyordum diyor. Ben de kimse telkin etmedi diyor. Ben kendim geldim diyor. Enaniyet yapıyor.
Evet.
E şeytanda aşağılık kompleksi var.
İnşallah.
Çünkü Hazreti Adem'e secde et diyor. O aşağılık kompleksi onu o yola sürüklüyor. Diyor ki ben diyor ateşten yaratıldım diyor. Ne fark eder?
Yaratan Allah.
Münasebetsiz tabii. Ha ateş ha toprak. İkisini Allah yaratıyor yani. Nereden çıkardın? İlla züppelik yapacak.
Evet.
Bilmişlik yapacak yani. Enani yapacak. Haşa Allah'a akıl veriyor yani. Lan Allah yaratmıyor mu onu? Ateşle toprağı. Allah'a akıl veriyorsun sen. Onun için münafık peygambere de akıl vermeye kalkıyor. Ondan da üstün olduğunu düşünüyor. Onun için o Mekke devrinin münafıkları hep peygamber akıl vermeye kalkarlardı. Onun için kendi mescitlerine çağırdı. Orada akıl verecekler peygambere. Haşa peygamberi düzeltmeye çalışıyorlar yani. Yani gülmesini durduracaklar. Neşesini durduracaklar. Mesela espri yapılmasını engelleyecekler.
Evet.
Hazreti Ali'nin özelliği sürekli espri yapıyor. Ama millet yerlere yatıyor böyle insan. Güleceğiz diye.
O yüzden en son halife yapmışlar.
Yani çok zeki. Çok zeki. Yani çok nüktedan. Hiç ummadığın yerden bir espri unsuru çıkarıyor. Hatta Hazreti Ömer diyor ki şakadan ben diyor onu halife yapmam diyor. <laughs> Sürekli şaka yapıyor diyor. <laughs> Nasıl olacak ki böyle diyor. İnşallah. Ama şaka diyor tabii yani. Sonra yüksek verdi ona zaten halifelik. <laughs> İnşallah. Ali İmran Suresi yüz yirmi şeytanı Allah'a sığınırım. Münafıklar için diyor ki Cenab-ı Allah size bir iyilik dokununca tasalanırlar. Eğlendiğinde, güldüğünde, neşelendiğinde, sağlıklı, sıhhatli bulduğunda tasalanır, ızdırap çekerler diyor Allah. Size bir köse, kötülük isabet ettiyse buna sevinirler. Mesela o yüzden mesela aleyhine bir şey yazılar çıkartmaya kalkar. Aleyhinde bir şeyler söylemeye çalışar. Yahut birisi öyle bir şey duydu, onlar sevinir. Kötü bir şey olduğunu düşünerek sevinir. Eğer siz sabreder ve sakınırsanız, sabırlı olun diyor Allah, özel yaratıyorum diyor. Yani münafığın bütün eylemleri benim kontrolümde diyor Allah. Münafık bağımsız bir şey yapamaz. Yani insan zanneder ki münafık kendi kafasına, mesela, mesela Dırar Mescidini Allah kurduruyor onlara. Münafığı Allah yaratır. Müslüman sevap alsın diye yaratılır. Bak sabreder ve sakınırsanız. Önce mümin sabredecek. Çünkü sabretme nasıl olur? Tevekkül edeceksin. Diyeceksin ya, bunu da Allah yaratıyor. Bir hayırla yaratıyor. Ve sakınırsanız, yani helal harama dikkat edersiniz. Onların hileli düzenleri, çünkü onlar ince şeytani hileli düzen kurar. Şeytanın yardımı olduğu için yani onların yüzünden de anlaşılır şeytani elektrik, şeytani uslup, münafıkları Allah diyor sen onları bakışlarından anlarsın. Bozuk konuşmalarından anlarsın. Münafık zırvalar. Hiç Allah'tan bahsetmek istemez. Münafığın özelliğidir. Allah'tan bahsettiğinde içi yanar. Onlar hep misalle konuşmaya çalışırlar. Yani insanlardan örnek verir, çevreden örnek misalle konuşur. Münafığın ana özelliğidir. Ve bakış bozukluğu vardır. Yani nefretini bir perdeyle gizlemeye çalışır. Onun için donuklaşır bakışı münafığın. Ama gizlese de anlaşılır. Ben diyor, ben istersem diyor Cenab-ı Allah onu anlarsın diyor. Peygamberimiz anlıyordu.
Evet hocam.
Allah'ın dilemesiyle.
Tamam.
Bozuk konuşmalarından da anlarsın diyor Cenab-ı Hak. Zırvalıyorlar. Allah'tan bahsetmeden zırvalama tarzında konuşuyorlar. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarını kuşatandır. Ne demek? Hepsini biliyorum diyor Allah. Ben yaptırıyorum diyor. Onun için tedirgin olmayın, rahatsız olmayın. Benim bilgimin haricinde bir şey yapamaz diyor. Çünkü münafıktan Müslümanlar çok şiddetli tiksinir. Ama zaman zaman da münafığın bağımsız bir gücü olabileceğini düşünüp tedirgin olabilir Müslüman. Onun için diyor ki Allah benim kontrolüm dışında bir şey yapamaz münafık.
Evet.
Yani benim kaderde ona verdiğim yetki kadar gayret edebilir, bir şey yapabilir. Bunun dışında yapamaz. Mesela Hazreti Ali şehit ediyor ama kaderinde o.
Evet.
Hazreti Ali'nin şehit olacağını Peygamberimiz Hazreti Ali'ye söyledi zaten.
Evet.
Yüzüne karşı söylesin, şehit edecekler dedi. Yani bilinen bir şey. Kaderi öyle.
Hocam siz daha önce de e, Tevrat'ta da e, Hazreti Davut için dans ediyor, onu kınıyorlar demiştiniz hocam siz. Büyük dediniz siz de.
Hazreti Davut o Hazreti Süleyman'ın sandığının önünde o götürülürken aşka geliyor. Büyük bir coşkuyla diyor dans ediyordu diyor.
Evet.
Müziğin eşliğinde zil, santur her şey var.
Evet.
Borazanlar, yani o zamanın klarneti diyelim, öyle düşünün. Yer gök inliyor, davul, küçük davullar, meydan tefleri.
Evet.
Büyük bir aşkla oynayarak ilerliyordu diyor. Oradaki hanımlardan birisi, onu kıskanan kadınlardan bir tanesi, onu eleştiriyor.
Evet.
Sen nasıl dans edersin diyor. O da ona güzel bir cevap veriyor. İnşallah.
Onlara verdiğimiz sürede onların hayırlarına koşuyoruz sanmayın. Sanmayın diyor onlara.
Evet. Münafıklara Allah bir süre verir. Mesela onlar sağlıklı gibi durur. Halbuki Allah diyor ki ben onları adım adım belanın içine yaklaştırıyorum. Her yıl, her ay onlar belaya doğru yaklaşırlar. Allah'a and içiyorlar ki o inkar sözünü söylemediler. Yani münafıklar sürekli inkar sözü içerisinde, yani inkar üslubu içindedir. Sezilmediğini zannederler. O yüzden de çok yemin eder.
Evet.
Oysa andolsun onlar inkar sözünü söylemişlerdir. Yani konuşmalarda ya peygamberi inkar ediyorlar ya onun imametini inkar ediyorlar.
Evet.
Yani itaatsiz, saygısız ve küstah oluyor münafıklar. İslamlıktan sonra inkara sapmışlardır. Gizlice inkara sapıyor ama Müslüman gibi gösteriyor kendini.
Evet.
Ve erişemedikleri bir şeye yeltenmişlerdir. Aşağılık kompleksi olduğu için onlar hep kendilerini büyük göstermek ister münafıklar. Erişemedikleri bir şeye yeltenmişlerdir. Hep çok büyük olmak ister. Ama asla da erişemez. Hep aşağılanırlar. Allah hep onları aşağılar.
Oysa intikama kalkışmalarının, münafık hep intikam peşindedir. Ya sözüyle intikam almak ister, ya gözüyle, ya ahlaksızlığıyla, ya Müslümanları rahatsız etmek ister, ya onları huzursuz etmek ister, başını belaya sokmak ister. Ama takva görünümünde yapar. Bak diyor ki intikama kalkışmalarının kendilerini Allah'ın ve elçisinin bol ihsanından zengin kılmasından başka bir nedeni yoktu. Yani yiyip içip kuduruyorlar. Peygamber onlara imkan tanıyor, iyilik yapıyor, güzel. Yiyip içtikçe daha da kudurup daha da azgınlaşıyorlar. Daha kini artıyor, refah arttıkça.
Size olan kin ve öfkelerinden parmak uçlarını ısırırlar.
Evet o yani e, ne kadar ızdırap çektiklerini gösteriyor kinden. Yani içini, içi, içini yiyor yani.
Gözleriyle devirmek ister diyor.
Evet gözlerinden nefret akıyor yani pis bir elektriği olur münafıkların. O nefret üzerine onu gizlemek ister ama beceremez. Bak gene de diyor ki Cenab-ı Allah eğer tövbe ederlerse kendileri için hayırlı olur. Tövbe kapısı açık diyor Cenab-ı Allah. Eğer yüz çevirirlerse, inat ederlerse Allah onlar dünyada da ahirette de acı bir azapla azaplandırır. Dünyada da onlara bir acı, hastalık ve bela vereceğim diyor. Onlar için yeryüzünde bir koruyucu, dost ve yardımcı yoktur. Hep yalnız kalacaklar diyor Allah. Hep bela bulacaklar diyor. Tövbe suresi yetmiş dört. Kendi başlarına kaldıklarında ise bak münafığın bir özelliğidir değil mi? Kendi başına kalır. Yalnız kalmak ister. O şeytani trans için onun ihtiyacıdır. Size olan kin ve öfkelerinden dolayı parmak uçlarını ısırırlar. Ya acayip kinleniyor ama bir şey de yapamıyor şimdi. Ne yapabilir? Saldırısı saldıramaz. Küfretse küfredemez. Çekiniyorlar peygamberden. Haşa. Bunalıyor. İçi yanıyor. O zaman parmak uçlarını ısırdan kasıt kendi kendini yiyor anlamındadır o. Kendine azap vermeye başlıyor bir sefer. Yani etlerini yiyor adeta içinden. De ki kin ve öfkenizle ölün. Kin ve öfkenizden ölün. Allah o kin ve öfkeyi onların ölümüne sebep edeceğini burada ayette görüyoruz. Yani uzun veya kısa vadede kin ve öfkeden dolayı ölüyorlar. Yani ölüm nedenleri bu oluyor. Mesela kinden dolayı, öfkeden dolayı ya kalpten ölüyor, ya kanserden oluyor. Ama bu kin ve öfkesine dayalı olan olmuş oluyor. Yani başka bir nedenden de olabilir. Ama Allah burada kin ve öfkeyi neden kılıyor, onu öldürmek için. Münafıklarda e, Allah'ın özel bir cezalandırma yöntemi var. Farkına varamayacakları yönden diyor, yavaş yavaş onları helaka sürükleyeceğim diyor. Onun için süre verdiğimi zannetmeyin, aceleci olmayın diyor Allah. Şüphesiz Allah sinirlerin özünde saklı duranı bilendir. Kalplerinde olanı ben bilirim diyor Allah. Herkesin.
Eğer sizi ele geçirecek olurlarsa size düşman kesilirler. Onun için ayrılması gerekir. Münafık onun için hep ayrılma eğilimindedir.
Evet.
Yani onun en büyük ideali Müslümanlardan ayrılmaktır. Bir an önce ayrılmak. Çünkü mevzi kazanması gerekir. Yani uzaktan vurmak için. Ama ayrılırken de tabii ilk atağını Müslümanların anlayacağı bir tarzda yapmaz. Anlamayacağı şekilde yapmaya çalışır. Ve kendini Müslüman olarak tanıtarak, mümin olarak tanıtarak ayrılma eğilimindedir.
Evet.
Ayet diyor biz elhamdülillah Müslümanız diyor. Sen de Allah'ın Resulü Peygamberi, Allah diyor ki yalan söylüyorlar diyor. İnanmıyorlar diyor buna. Senin imam olduğuna inanmıyorlar diyor. Allah kahpe ve e, vicdansız olduklarını belirtiyor. Bak size düşman kesilirler, ellerini ve dillerini kötülükle size uzatırlar. Eli, eli istiyorsa, yapabiliyorsa eliyle yapmak ister. Yani öldürmek, yaralamak, efendim bir şekilde eliyle etki. Ama eliyle yapamıyorsa diliyle. O zaman ne yapıyor? İşte internetten, oradan, buradan, radyodan, televizyondan, nereden ulaşabilse, ya dedikoduyla. Diliyle zarar vermek isterler diyor Allah. Onlar sizin inkar etmenizi içten arzu etmişlerdir. Keşke onlar da benim gibi inkar etse diyor. Müminler, onları da müminleri de kendine benzetmeye çalışıyor. Onlar da yavaş yavaş o pis felsefesiyle kendi mantığına çekmek ister. Mümin de o pisliği gördüğü için rahatsız olur, uzak durur. Uzak durunca da bu münafıklar daha da yalnızlaşıyor, daha da azmıyor, azmaya başlıyorlar. Evet. Müşrikin ve müşrikat, münafıkun ve münafıkat.
Evet inşallah.
Onlar birbirlerindendir diyor Allah.
İnşallah.
Hep birbirlerini arar onlar. Mesela münafık illaki münafığın yanına gitmek ister. Çeker onu, mıknatıs gibi. Müminin yanında yanar münafık.
İnşallah.
Münafıkların yanına gitmek için şiddetli bir içgüdüsel istek duyar. Oraya gittiğinde orayı mevzi alır. Onun cehennemindir. Oradan artık müminleri izlemeye başlar. Oradan ne pislik yapacak artık, ne ahlaksızlık yapacak. Ayrılırken de Allah adına ayrıldığını söyler. <clears throat> Mesela Dırar Mescidi'nin münafıkları, biz ayrılmadık diyor ya, yanlış anlaşılma yok, öyle bir şey yok ya. Biz Müslümanız elhamdülillah. Birkaç yüz metre aşağıda diyor mescit. Peygamberin mescidi burada, burada bir, birkaç yüz metre aşağıda diyor.
Evet.
Ayrılma falan yok, iç içeyiz zaten diyor. Her zaman görüşeceğiz, her zaman iç içeyiz. Ama ben diyor buradaki bazı Müslümanların tavrından rahatsız oldum diyor. Gülüyorlar diyor, kadınlardan hoşlanıyorlar diyor. Ben öyle biri değilim, ben büyük insanım diyor. Büyük olmaktan hoşlanırım diyor. Şiddetli aşağılık kompleksi var halbuki.
Peygamberimizin yakışıklı ağırlarına gidiyor. Acayip çirkindiler Dırar Mescidi'nin münafıkları. Çok pisliktiler hep böyle. Ağız, burun, eşkal kaymış tiplerden oluşuyordu. Hep böyle mikrop takımı gibi. Peygamberimiz coştu. Vahiy geldi. Yerle bir edeceksin dedi. Sahabeler kazma kürek gittiler. Binayı toz duman ettiler. Bayağı süslemişlerdi Dırar Mescidi. Bayağı konforlu hale getirmeye çalışmışlardı. Yani Müslüman oraya gelsin. Kıskansınlar diye, Müslüman haset etsinler diye. Dümdüz arazi haline getirtirdi Peygamberimiz. Münafıklara muazzam cevap oldu. Münafıklar hep öyle yaparlar. Biz ayrılmak istemiyoruz, yanlış anlamayın derler. Hatta dışarıdan diyor ki bir şey olduğunda, ya biz sizden beraber değil miyiz? Zaten beraberiz diyor. Öyle bir şey olmadı. Biz sadece biraz uzak durduk diyor. Yani size yardımcı olmak için. Hani size fazla iş çıkmasın, <laughs> kolaylık olsun diye bir mescit daha oluşturduk. Bir şey yok diyor. Lan sen emrivaki yapıyorsun. Ahlaksız herif. Peygamber sana git de Dırar Mescidini kur dedi mi? Çakal.
Evet.
İtlik yapıyorsun. Değil mi? Peygamber akıl vermeye kalkıyorsun. Sen kimsin ya?
İnşallah.
Bir de onu çok ince yaparlar demiştiniz hocam. Yani kaba da yapmazlar. Mesela hava sıcak derken çok ince düşünüyormuş gibi böyle taktiklerle yaparlar demiştiniz.
Tabii. Tabii. Niye cihad etmiyorsun? Hava çok çok sıcak.
Evet.
Görüyorsunuz yani. Hasta oluruz diyor.
Evimiz açık diyor hocam.
Ev açık, çoluk çocuk mahmum olsun, ne yapalım yani diyor. Halbuki başka bir menfaati olsa gidecek.
Evet.
Mesela yakın bir mesafe diyor. Kolay bir netice olsa hemen gelirler diyor. Ama o yol, çıkılacak yol onlara uzak geldi diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Uzak geldi. Çünkü bir türlü netice alınacağına da inanmıyor. Zafer olacağına da inanmıyor. Peygamber bizi aldattı diyorlar. Haşa. Bizi yanlış vaatlerle meşgul etti diyorlar. Boş yere mahvolduk diyor. Gençliğimiz gitti burada diyorlar. Hayatımız kaydı diyorlar. Ve Allah onlara onu bela olarak veriyor. Hakikaten bütün yapıp ettiklerini boşa çıkartıyor Cenab-ı Allah. Onlar birbirlerindendir diyor Allah. Bak, münafıkun ve münafıkat, müşrikin ve müşrikat. Birbirlerine garip bir bağlar olur. Mesela münafık gidip müşriklerle beraber olmaz. Münafıkla beraber oluyor.
Evet.
İçgüdüsel olarak, yani hayvani bir içgüdünün Allah'ın hikmeti ya.
Evet. Buluyorlar.
Halbuki direkt küfürle beraber olması gerekiyor. Münafıklarla beraber oluyor. Başkasının yanına gitmez. Mesela müşrik de bıraktığında münafığın yanına gitmiyor.
Müşrik kadın ve müşrik erkeklerin yanına gider. Müşrikin ve müşrikat. Ama onlarda da ayrı bir pislik oluyor yani müşriklerde de. Allah onların üstüne bir pislik indirmiştir. İğrenç bir pislik. Hakikaten leş gibi kokar ve çok kaba olurlar. Ağzı kokar, sırtı kokar, yüzü kokar, her şey pistir. Evleri pistir, zevksizdirler. Kadınları azgın olur. Erkekleri çok haset ve kıskanç olur. E, nefret üstüne kurulur sistemleri.
Cennette hiç eğlence olmadığını, cehennemde işte, işte sanatçıların, çalgıcıların hep cehennemde olacağını böyle anlatıyorlar devamlı. Öyle bir inanç var.
Ya müşriklerle Cenab-ı Allah, yani müşrikler Cenab-ı Allah için çok kolay yani, öyle bir şey yok. Hepsini dolduracağım diyor cehenneme diyor. Benden çıkan bu söz sadır oldu diyor. Ben bunu yapacağım diyor Cenab-ı Allah. Şeytan Allah'ın sığınırım. Şeytana doldun, şey cehenneme soruyor Cenab-ı Allah. Doldun mu? Daha yok mu diyor.
Evet.
Gittikçe hacim alıyor cehennem. Çaka çaka dolacak. Allah ben benden bir kere çıktı o söz diyor. Ben bunu yapacağım diyor Cenab-ı Allah.
Hocam münafıklar da Müslümanlara Allah zafer verdiğinde e, mutlaka biz sizlerle değil miydik derler daha sonra diyor.
Zaten o kafada oluyorlar. Hayret edecek yani mesela bu kadar manyaklık inanılır gibi. Ulan gitmişsin sen, şeytanlık yapmışsın, daha hala hiçbir şey yokmuş gibi biz zaten beraberdik diyor.
Beraber diyor. Evet.
Evet.